Bolu'nun önemli turizm merkezlerinden birisi olan ve kar yağışının etkili olduğu Gölcük Tabiat Parkı'nda bulunan sokak hayvanlarını besleme çalışması yapıldı. Kar kalınlığının 30 santimetreyi bulduğu ve hava sıcaklığının -10 derecelere kadar düştüğü Tabiat Parkı'nda yiyecek bulmakta zorlanan sokak hayvanları için Bolu Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından Tabiat Parkı'nda bulunan yeşil alanlara yem bırakıldı. Ayrıca Tabiat Parkı içerisinde bulunan tesislere de zaman zaman besleme yapabilmeleri için yem bırakıldı. Parkın çevresindeki ormanlarda yaşayan yaban hayvanları için de yemleme çalışması yapılacak.
Gel.
Başlarım bak.
Gel.
Onlar da buraya besliyor, biz de arkaya besliyoruz.
İsterseniz bir mama daha var. Bunu da
He.
Tamam, burada.